Viyana askeri tarih binalarının silah kompleksinin önündeyiz. Arsenal olarak adlandırılan bu bölgede bin sekiz yüz ellili yıllarda yapımı başlanan ve bin sekiz yüz elli altı yılında tamamlanan askeri tarih binalarının konsepti yer almakta. Geçmiş dönemde özellikle Avusturya'da gerçekleşen ihtilalden sonra güçlü bir askeri yapı ve merkez Avusturya İmparatorluğu için önemliydi ve bu sebeple askeri tarih binaları da kurulmuş oldu. İçerisinde askeri müzenin de yer aldığı birçok bina mevcut. Şu an itibariyle bin yedi yüz seksenden sonraki yıllardaki askeri ögeler, silahlar, teçhizatlar ve diğer, e, üniformalar gibi askeri tarihi ilgilendiren semboller, objeler yer almakta. Kendi şahsi kanaatime gelince ben daha çok mevcut sergilenen ürünler içerisinde Birinci Dünya Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki silah ve teçhizat kısımlarını daha detaylı buldum. Bunlardan belki de en önemlilerinden bir tanesi Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasına sebep olarak gösterilen Avusturya ve Macaristan İmparatorluğu'nun veliahtı olan Ferdinand'ın suikast zamanında üzerine giymiş olduğu kıyafeti ve üniformalarında burada sergilenmiş olması. Bunun dışında harp sanayisine dair çeşitli modern silah ögeleri de tanklar gibi, portatif uçaklar veya uçak modelleri gibi değişik askeri tarih, silah ve teçhizatları da burada sergilenmekte. Gezimize devam edeceğiz.